Şimdi iki tane kadın buluşmuşlar, soruyor şimdi biri birine. Senin de kızın evlendirdin, durumu nasıl? Aman bre bacım diyor, hiç sorma diyor ya. Nasıl? Ya gittiği yerde diyor saat ondan önce kalkmaz. Kocası giderken başına parasını koyar. Akşam dışarıda yer, şunu yapar. Ya vallahi çok şükür der. Çok iyi. Gittiği yer böyle. Ya anam e, gelinden ne haber? Ocağa batmıyor. Ondan önce kalkmıyor. Oğlanı köle etmiş. Her gün akşam yemeğe gidiyor. E tamam, sen az önce diyordun kızım böyle böyle çok iyi. E şimdi gelin böyle olunca nasıl oldu bu? Anneler biraz oğullarını kıskanırlar. Yani burada biraz annelerde biraz sıkıntı oluyor yani. Nasıl bu? Kıskanırlar. Orayı da gelin hanımın çok böyle güzel idare etmesi lazım. Şimdi burada anne ve baba, anne ve baba asla hiçbir şeye ne yapamaz? Hakaret edilemez. Hukuku çiğnenemez. Ve bu büyük hocaların da hep hepsinin yüzde doksan dokuzunun babası önce vefat etmiştir. Hep anneleri okutmuştur. Ne dediler? Beşiği sallayan dünyayı sallar, dünyayı.